Arkadaşlar, bugün saçımı kestim. Yok ya, böyle olmayacak. Şimdi bugün yemek videosunu YouTube'a yayınlayacağım ve yerken çekeceğim. Ama diğer videoda. Hadi başlayalım. Part 2'de gelecek. Hadi başlıyoruz. Ablamız yapıyor. O kadar güzel yapıyor ki. Bakıyorum.
İnternete çek.
İnternete çekiyorum abla zaten.
Zehra, çorbayı bir getirsene, ısınmaz o şimdi altı.
Bütün herkes görebilir ama beni bilen kişiler. Ama pek de tanıdık değilim internette. Yine de başlıyorum. Oo. Coşuyor. Şimdi bu sürdüğü şey herhalde bir yağ, göstereyim. Böyle bir yağmış. Ama boya şeyiyle sürüyor.
Hiç kullanmamış bir şey bu.
Hı. Şimdi çok güzel yapıyor. Bu arada düz domak dedik. Yanıyor. Konaktayız. Çok güzel yani, gözleme yiyoruz. Tamam mı? Part 2'de gelecek. Dürüst olayım. Part 2'de diğer şey gelecek. Hadi bay bay.
Çıkın çıkın.
Abla üşüyormuş çalışırken.
Öyle çekebilirsin.
Bu ablamız üşüyormuş. Ablamız. Ama ne kadar güzel pişiyor, fark ettiniz mi?